Kadınlar olarak erkekler haftasında içimizden canavar çıkıyor.
Evet.
Kadınlar haftasında da aynı şekilde içimizden canavar çıkıyor, sergiliyoruz.
Ben de onu Evet.
Evet.
Ama ben geçen hafta kadın dokunulmazlığında e,
Aynısını söyledim.
Aynısını söyledim.
benim işte dizim, benim bacağım,
Dizim.
Heh.
benim kolum bahaneleri oluyor. E, yani ben çok doğru bulmuyorum açıkçası.
İstemiyorum.
Ben de kabul etmem.
Erkek haftasını üçte üçte tamamladık. Dedik ki kadın haftasında da bu şekilde e, gidelim. Taktiğimiz yok, bam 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 gidelim dedik.
Herkes elinden gelenin en iyisini yapacak bence bu sefer.
Umarım. Ya bence bu takımın en güzel şeyini biliyor musunuz? Benim gördüğüm şu.
Herkes elinden gelenin fazlasını.
Evet, herkes mesela örnek veriyorum tartışıyor, kötü oluyor, o oluyor, bu oluyor ama biz mesela oyun alanına geldiğimizde, yarışma alanına geldiğimizde o tartıştığımız kişi bile yarışmaya çıktığı zaman örnek veriyorum ben işte Pınar ablayla bir işte yükselmem oldu, sen demiş.
Evet. Yarışma destekliyoruz.
Ama mesela senin oyununda işte haydi Pınar abla, işte bence
Öyle.
Hepimiz yapıyoruz.
geldiğinde bir el çakma falan. Bunu bence biz daha güzel başarabiliyoruz.
Bir şey söyleyeceğim deme muhabbeti üzerine ben orayı terk ettim. Çünkü ne geleceğini gayet iyi biliyordum. E, çünkü dört gündür e, konsey sonrası olsun, konsey öncesi olsun, safaride olsun, bench'te olsun biz Almeda'yı hiçbir şekilde sakinleştiremiyoruz.
Dün ben şimdi ne olay mesela?
Aha. Örnek ver.
Şimdi he, mesela bence geldik, hiçbir sorun yok. Ben orada dışarı destekliyorum, hepsi sorunum yok. Oradan hani dedi ya iki top alıp tekrar gidip iki top alacağız. Hani iki to- dört topla atacaksınız dedi. Ben aklıma şey geldi. Hani direkt iki topla atabiliyoruz mu diye. Bir şey soracaktım ilk turda, ikinciye gitmeden. Bir şey söyleyeceğim Murat dedim. Oraya doğru gittim. Dilşah orada ben vurdum. Dilşah yaptığı şey ne biliyor musun? Çok ayıp yani. Gerçekten ayıp. Orada ben yine mi suçlu olacağım yani bir şey dediğim zaman? Yani bunu yapmaması gerek.
Tam ne yaptı, ne yaptı ben bilmiyorum ki.
Ay alın şunu yanından be. Ay ay yapıp kaçıyor. O ona bir şey, onun yanına gittim sanmış. Yanlış anlaşılmadı. Bunu konuşuyorduk. Ama bunun da olmaması gerektiğini konuştuk. Ben senin yanına gelmedim.
Zaten kapattık oyun alanında.
Ya şimdi
Kapattık
Olsun, onunla da
şöyle
ama dur, bunu ben
inşallah konuşursun.
Almeda.
yapıyor olsaydım şu an bu böyle kapandı konu denmezdi.
Evet.
Kusura bakma arkadaşım.
Hayır, oyun alanında kapattık. Sen bunu açarsın
Konuşun. Yakınsın.
Aynen.
tekrardan ateş yaktığımızda. Yo yo yakınsın değil, benle
Yo, ben
Söylersin.
değil.
olayı büyütmek istemedim. Bu çok ayıp.
Hayır ama olay Dilşahlık olduğu için bana anlatsan, Pınar ablaya
Evet, onunla konuşman lazım.
Sen yakın olduğun için diyorum.
anlatsan, Tuğba'ya anlatsan bir şey. Ama olmaz, onunla konuş.
Ya mesela şöyle.
Olsun.
Bak o da geliyor. Hani takı, bench olayında bunu yaşamamamız gerekiyor.
Evet evet doğru olan onunla konuşman.
Derken Dilşah geldi. Gel gel.
Hani? Hani?
Ben buradayım valla.
Ve işte e, oyun öncesi yanlış yanlış anlaşılma bilmem ne falan olup birbirimize yükselmeyelim diyoruz.
Gel gel benim yanıma gel Dilşah. Yanıma gel. Gel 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 yanıma gel.
E, dünkü olayı ben daha şimdi öğrendim zaten. Orada anladığım kadarıyla bir yanlış anlaşılma olmuş.
Bodyguard.
Ayıp yani.
Bunu o tarz yerlerde yapmamıza gerek yok.
Bu şekilde olmaz.
Kesinlikle abla.
Ee, bir de şimdi dediğim gibi kadın dokunulmazlığı, erkek dokunulmazlığını ben aslında çok da ayırmıyorum.
Katılıyorum. Kesinlikle.
Herkes elinden geleni yapmak istiyor.
Aynen aynen öyle.
Bu konuda hassas olalım istiyorum sadece.
Yani o şekilde.
Bu mesafe çok iyi. Ee, sizi sev sevdiğimi de biliyorsunuz.
Evet.
Ee, bu mesafe benim için çok uygun. Kadı, biz erkekler haftasında nasıl onları canımıza takıp onlar için savaşıyorsak gerçekten üçte üç yaptık.
Evet. Ki oldu ya.
Çok iyi performans. Ben yine söylüyorum, erkeklere de söylüyorum. Söyledim, söyledim de bunu. Bunu sevgiliye de söyledim. Ee, onların da bizim için savaşmasını istiyorum. Bu noktayı koyuyorum. Dünkü olay da şu.
Almeda e, ilgili bir problem yaşadık. Kesinlikle özrünü kabul etmiyorum. Hiçbir zaman kabul etmeyeceğim. Hiçbir zaman. Burada da kabul etmiyorum. Dışarı çıkınca da kabul etmeyeceğim. Onunla ilgili bir şey söylüyorum. Ve e, düello öncesinde e, Volkan abi otururken yanımıza ge- geliyor. Gitti, geldi, gitti. Bir şey demedim. Yan yana bulunmak istemiyorum. Çünkü ben, ben kaldıramadım. Halen kaldıramıyorum. Kendim uzak duruyorum. Belli de ettiğimi düşünüyorum. E, ben uzak, Allah'a yakın olsun. Onu Allah'a havale ediyorum. Dün de bench'te ben ön taraftaydım. O arkamdan geldi ve şu şekilde geldi. Ee, bana şu şekilde gelseydi, e, Murat Ceylan sana bir şey sormak istiyorum diye gelseydi ben okeydim.
Öyle dedim zaten ben.
Öyle bir şey demedi. Ee, ya da ben duymadım.
Duymamışsın.
İleriden geldiği için yanlış anlamış olabilirim.
Kayıtlarda var o.
Bana şu şekilde geldi. Arkam dönük olduğu için Murat'a dönüktü. Bir şey soracağım ya bir şey soracağım diye geldi. Ben de bana soracak sandım. Üstüme doğru geldi çünkü.
Tamam.
Ben de e, ha, yanlış anlaşılma. Ben de aynı şeyi söyledim. Yanlış anladım herhalde. Murat Ceylan'a gidecekmiş. Ama Murat Ceylan cümleyle girseydi ben yanlış anlamayabilirdim. Gider misin dedim. Sonra sinirlendim. Gitmeyince daha da gelince ben de şu, al, hani şu alır mısınız, alır, alır mısınız ya da şunu alır mısın gibi tarzında bir şey söyledim. Ee, ama sinirlendim çünkü.
Sonra gitti oradan.
Ondan sonra oradan uzaklaştım. Gördüğünüz gibi gittim.
Tamam, bu yanlış işte.
Tamam.
Ben yanlış anladım.
Tamam, yanlış anlaşılma var.
Bu da yanlış.
Evet.
Onun haricinde bir dakika.
Devam ettirmedim konuyu.
Bir dakika bir.
Çünkü yanlış anladım.
Yanlış anladım ama yine de o bench'te olayın olmaması gerekiyor. Gerek yok.
Dilşah hala gergin, dolayısıyla o kadar yumuşak bir şekilde konuyu anlamaya
Evet.
Evet, anlayamam.
çalışacak, empati kurmak zorunda olduğunu ben şu an düşünmüyorum. Ama benim de senden de bir ricam var. Bak o yanlış anlaş, anlamış, onu da söylüyor zaten.
Evet. Ben bunu dün de söyledim.
Ve bir daha da bench'te bu tarz şeyler lütfen yaşamayalım dedin. Haklısın dedi zaten. Senden de bir ricam var. Sen seviyorsun e, hepimizin yanında bulunmayı, gezmeyi, oyun anında da çok oturmuyorsun. Sürekli hareket halindesin. Dilşah'ın yanına özellikle bu dönemde çok fazla yaklaşma diyorum.
Ya ben ha şunu söyleyeceğim bir dakika, yaklaşma dedi de bulunmak istemiyorum dedi. İnşallah. Yani ben
Tamam yeter bu kadar.
Ablacığım ö- ö- öpüyorum sizi.
Tamam İnşallah bir şey
Görüşürüz.
söyleyeceğim.
konuşmaya gerek yok artık.
Görüşürüz ablacığım. Öp, gör
Yanına
Sağ ol Dilşah, beni
ne
gideyim de
kırmayıp geldiğin için.
demek abla?
yanına gideyim de yanında oturayım diye bir hevesim yok.
Ya çok basit bir şey söylüyorum. Kaşıma kızı, gitme kızın yanına. Üstelik de bunu sana yüklenmek için söylemiyorum ki. Kız zaten hatasını kabul etmiş diyorum. Bak tamam kapat diyorum konuyu. Ortada buluşalım diyorum. Daha ne yapabilirim Almeda yani? Ya konuyu uzatmıyoruz,
Kimse
Evet.
kapatıyoruz.
evet, evet, kapatıyoruz ama bu şekilde
Ama Volkan'ın yanına da gitmedi inşallah ise. Ben Ayşe ile konuşmuyorsam eğer, Batuhan'la, hayır Batuhan'la konuşmak istiyorsam e, Ayşe yanındaysa gitmiyorum
e tabii kendi de geliyor ben Volkan'layken.
Bilmiyorum.
mesela. Bu kadar basit.
Tamam da Volkan'layken ben o da geliyor ama.
Hayır hayır bak aynı alandayız.
Neyi uzatıyorsunuz ya?
Aynı olay ama.
Bak sinirlenmeye başlıyorum ya.
Ama aynı olay.
Anlatıyorum, anlamıyor musunuz ya? Allah Allah.
Kızım aynı olay diyorum. Hayır ben de onunla...
Değil aynı olay.
Tamam, bir sa- Allah aşkına bir sakin olun ya.
Allah Allah. Bir şey anlatıyoruz düzgün ya. Kırmızı takımın şu an neyden illallah ettiğini, aman dediğini, yaka silktiğini şu an daha çok anlıyorum ben.
Bu, bu neyin kafasını yaşıyor?
Almeda bu neyin kafasını yaşıyor deme şimdi.
Tamam da yaptığı şey doğru değil bak, beni delirtmesin ha kimse.
Büyük, büyük senden bu, bu, bu neyin kafasını yaşıyor diye bilinmez.
Tamam da bu da yanlış ama. Bu da yanlış ama.
Hayır diyor ki anlamıyorsun, anlatıyorum anlamıyorsun diyor sana ya.
Allah Allah.
Kötü bir şey mi söylüyor?
Pınar bir anda bir bağırdı. Bir anda.
Ön tarafa geldi. Sesini yükselt. Ben dedim ne oldu yani bu ne, ne, ne yaşıyor bu dedim. Şaşırdım orada bir. Çünkü bir algı var. Sürekli bir nasıl yıkarız algısı var Almeda'yı.
Neyin algısını yapmaya çalışayım? Ben niye algı yapmaya çalışayım?
Ön tarafa geldim.
Ya kavga çıkarmaya çalışıyorsun. Ben onun yanına gitmiyorum.
Ben kavga çıkarmaya çalışmıyorum. Orada kötü bir şeyle konuşmuyorduk. Kimse algı yaratmasın durduk yere.
Ne
Senle de ben sana diyorum ki ben de Volkan'layken o da gelebiliyor. Bunda bir şey yok diyorum ama sen buna bir açıklama yapmıyorsun.
Ne diyor?
Sen yapma diyorsun. Bana desen ki o da yapmasın.
Dilşah, Volkan'la beraberken o sen geliyor musun Almeda'nın yanına?
Hayır ben dün düelloda Volkan'ın yanındaydım. O da geldi.
Geliyor musun?
Hayır. Ee, ben onun olduğu yere gidiyormuşum. Kesinlikle öyle bir şey yok. Sen benim yanıma geliyorsun.
Ya ben Volkan'ın yanındayken düelloda o da geldi.
Sen benim yanıma, hayır.
Kaç kez geldi?
Hayır. Hayır, sen benim yanıma geliyorsun.
Yanımıza oturdu hatta. Ben Volkan'la dururken ben işte gelip yanımıza oturdu.
Kendisi konuşmaya çalışıyor. Kendisi sürekli yanımda bulunmaya çalışıyor. Ben benden uzak durması konusunda ona mesafemi koruyorum. Aramızda uzak bir mesafe var. Ben yanıma yaklaşmasını istemiyorum. Adını bile ağzına almak istemiyorum kendisinin.
Bak takıldın oraya dik dik dik.
Tamam da sen o zaman iki taraflı yapıcı olacaksın Pınar.
Ben sakin bir şekilde böyle yapıyorum, o itiraz ediyorsun.
Öyle yapıyor ama.
Yapmadın sen. Sen sadece bana yap.
Yapıyorum. Yapmadım mı?
Yap, yapıyor bak.
Bana yapma dedin sen. Bana ona da demiyorsun
Almeda sen
Ona da söyledim.
ona yapma dedin.
anlamıyorsun.
Bak o yanlış anlamış. Bunu
Tam ne için
Sana da
kabul
geldi yine bu
söyledim.
ediyor diyorum.
ya? Şimdi ben bana mı geldi yani şimdi konu yine?
Ya hayır abi sen niye konuyu...
Ya ben düzgün bir şey söylüyorum. Bir dakika.
Sen sinirlisin, sen sinirlisin şu an.
Hayır ben düzgün bir şey söylüyorum.
Sen sakin konuş.
Pınar sen de bir de anlamadım yani.
Sakin konuş.
Ben var ya gerçekten.
İtiraz ediyorsun, inkar ediyorsun, o da öyle yapmasın diyorsun, yapmadığı şeyle suçluyorsun. Diyorum ki bak kapatalım, uzatmayalım diyorum.
Bak diyor ki ona da hak veriyorum da yapmadığın şeyle suçluyorsun diyor, bilmeden konuşuyor ama bak.
Ona söyle, bir dur, bir dur.
Bu da yanlış.
Sakinleştireyim diye araya girdim. Abi alttan alacak insanlar da yok ki. Şimdi karşı taraf da alttan almıyor. Karşı taraf da onun üstüne çıkmaya çalışıyor. Bu böyle merdiven gibi gidiyor. Takım makım yok şu anda. Herkes kendini ifade etmeye çalışıyor. Kardeşim senin ne ifade ettiğin kimsenin umurunda değil.
Suçlama falan yapmıyorum. Dilşah dedim ki bir dur.
Volkan'ı çağır sor.
Bir dakika, bir dakika abi. Ne dedin?
Ben işte oturuyorduk geldi Volkan diğer tarafına
Bir dur.
Bak Almeda'cığım ama bak burada
oturdu.
Bunu mu dinleyeceğim ben ya?
konuşan... Bak al işte bu, bu oldu şimdi anladın mı? Şu an çözülmeden
Ya yapsın ya.
Konuşmuyorsun ki zaten.
konu bitti.
Yapsın ya.
Öf.
Yapsın. Ben mi kaldım yani dur, durup dururken? Ne yap? Bir şey buluyorlar, ne yapıyorlar? Biliyorlar beni eleyemeyeceklerini. Hepsini ç**eceğini biliyorlar.
Ne, ne, ne alaka? Ya seni niye elim...
Ee, tamam gönder, tamam. Ha, Survivor senin olsun. Ah tamam verdik, plaket de senin olsun. Tamam çok da umurumda, çok da umurumuzda.
Musunuz?
Ne diyorsun Allah aşkına ya?
Sus ya, sus sen ya, sus.
Ne alakası var şimdi eylemeyle ya?
Sana ne oluyor kızım, sana ne oluyor?
Ya sen ne yaşıyorsun?
Sana ne oluyor? Kalmış bir haftan gideceksin hadi.
Ya
Doğruyu söyledim. Ona yine de küfür etmedim.
takım da seni istemiyor.
Benim de
Bak kimse seni istemiyor.
Ben burada ben burada birinci değilim.
İstemiyor. İnsan birlik seni aramıza aldık.
Bunu bildiğini biliyorlar, o yüzden bana bulaşıyorlar.
Yürü bakayım. İnsan birlik seni aramıza aldık ama seni çekmek zorunda değiliz biz.
Senem yürü, yürü.
İşte.
Beni diskalifiye ettirmek için elinden geleni yapanlar var burada ama olmayacağım.
Beni tahrik ediyorsa, bana böyle söylemlerde bulunuyorsa ben de buna cevabını verdim. Yüksek bir şekilde vermiş oldum.
Ben bunun çenesini dinleyemem sürekli ya. Oyun öncesi, oyun sonrası, bench'te, safaride, konseyde, konsey sonrasında biz seninle mi uğraşacağız sürekli?
Ya kapa çeneni be, kapa. Kapa.
İnsanları çıldırtıyor, ondan sonra da çekiliyor.
Ben susuyorum abla.
Sonra hepimizi seviyorsun. Hepimizi seviyorsun. Hiçbirimizde derdin yok ama ben de anlamadım niye böyle oldu. Allah
Dilşah olayında dedi. Niye diyeyim biliyor musunuz? Dedim ki şuursuz cümleler kullandı. Sen dedi y***sın. Ben bunun hakaretlerini mi dinleyeceğim sürekli?
Lafa bak, terbiyesiz terbiyesiz konuşuyor.
Konuşmasını mı dinleyeceğim oyunda, bench'te, orada, burada? Yeter ya, günlerdir susuyorum ya.
Birazcık Almeda'yı analiz edersek, onunla diyaloğa olabildiğince girilmemesi gerektiğini, He deyip geçirip geçilmesi gerektiğini ve sadece oyun alanında bize yardımcı olmasını istediğimizi belirtsek yeterli.
Senem, sakin ol, tamam.
Yani bize fayda sağlayan biri mi?
Diyaloğa abi.
Fayda sağlayan biri.
Girmeyin abi, Neyi çözdünüz mesela sabah? Hiçbir şey çözemediniz.
Evet. Takıma sayı getirsin sadece ya.
Suç sende, suç sende Pınar. Kusura bakmayın. Neyi deniyorsunuz?
Hayır, bir şey denemedik.
Abi oyun alanında cidden mi yaşamak istiyorsun dün yaşadığın
ben Hayır.
Neyi çözmeyi denediniz?
Suç bende diyemezsin.
Oyun alanında dün yaşadığın saçma şeyi bir daha mı yaşamak Ama ben insan Ama ben insan sanıyorum.
Çözebildin mi? Çözebildin mi? Ama ben biliyorum çözülmeyeceğini. Arkadaşlar yok işte ya, demek ki arkadaşlar öğrenmeniz lazım. Almeda ile diyaloğa giriyorlar. Almeda buna bir şey söyleyince, Almeda sinirlendiği zaman bunlar Almeda'nın üzerine çıkmaya çalışıyorlar. E şimdi sen zaten buradan o karşı takımdan zaten sıkıntılı gelmiş bir kız. Zaten sıkıntılı olduğunu biliyorsun. Neyin diyaloğuna giriyorsun? Neyi çözmeye çalışıyorsun? Çözümü bulalım hadi, çözüm.
Bulduk, tamam, ben dedim kendisine söyledim, anlattım dedim ki ben evet dün yanlış anladım. Bunun farkındayım dedim.
Tamam Bu ne güzel işte.
Anlattım dedim, tamam Ben başka bir şey konuşmak istemiyorum dedim.
Harika.
Noktaya koydum döndüm
Tamam.
Bırak
gittim.
Batu, bırak.
Sonra diyor ki, diyor ki, Diyor ki yanlış yapıyor, böyle olmaz bilmem ne.
Anlıyorum çözülmeyecek işte.
Ya, diyorum tamam
Ya geçin ya.
Ya he deyip geçiyoruz zaten.
Duruyorum. Sadece sakinleştirmeye çalışıyorum. Yaptığım tek şey şu, şu çatlağı yara bandıyla şuraya sarıp kardeşim dokunulmazlıkları alalım. Bak oyuna gidelim, konsantre oyuna, oyuna. Ama bu değil abi.